المقلدون طيب المستمعون الحاضرون ان الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير صلى الله عليه وسلم Kale Resulü Mehmet Sallallahu Aleyhi ve Sellem Allahümme yabdi yabdi Mâ cehennem abdü zî abdi yefîn Sadat-ı Resûlullah Ve hesebe habibullah Bilme âyet ya kebâb Muhterem Müslümanlar Geçen hafta bilmece büyük bir felaket yaşadık Yitirdiğimiz her bir canın harcasıyla Yüreklerimiz yaptı yerine dön. Acımızı tarif etmeye kelimeler kifayetsiz. Allah'ın emanet olsun ki dün olduğu gibi bugün de zor zamanımızı kenetlendik. Ali Cenab milletimiz başta olmak üzere uyanılıp gösteren ülkeleri depremin ilk anında itibaren maddi manevi imkanlarını seferber etmesi her türlü tatlıya şahit. Aziz müminler, inanıyoruz ki aynı iman ve ruha sahip olduğumuz müddetçe aşamayacağımız hiçbir engel yok. Mutlu oldukça yüreklerimiz Allah'ın yardım ve inayetiyle müşterisinden genel bir deyip Birlik ve beraberlik içinde hareket ettiğimiz süreyle sarılmayacağımız hiçbir yana gidilemeyeceğimiz hiçbir adım yoktur. Değil Müslümanlar? Bu gece mazlum gönüllerimize yıla değil rahmet ve seçilir meselesi olan Miraç gecesini iddia edeceğiz. Yüce Rabbimiz Rukiye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ömrünün hüzün senesi olarak bilinen çok zor bir döneminde Miraç hadisesiyle teselli etmiştir. Alemde rahmet, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in zatının birliğine, büyüklüğüne ve sonsuzluğuna şerh etmiştir. Bu kutlu yolculuk bu Kerim'de şöyle anlatılmaktadır. Bir gece kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye bulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Asa'ya götüren Allah noksan sıfatlardan müddetlendir. Hiç şüphesiz o hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. Değerli müminler, bu mübarek gecede ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi Rabbimize açıp yalvaralım ve diyelim ki Rabbi indi nima azelte ileyye min Ey Rabbimiz, bize göndereceğin her hayranı şahri sadri ve sirri emri Rabbimiz gönlümüze ferahlık ver işimizi kolaylaştı Rabbim fir vahmem ve etse fayrullahi ya Rabbi bizleri bağışla bizleri merhamet et sen merhamet edenlerin on hayırlısısın aziz müslümanlar bizlerin kuşattığı mutlu mutlu gecede dualarımız sadece dillerimizde kalmasın. Sözlü dualarımıza fiili dualarımızı da katalım. Yaşadığımız bu büyük afet karşısında kimse sizlere kimse çare sizlere çare bulmaya devam edelim. İhtiyat sahiplerine kol kanat verelim. Yetim ve öksüz yavruları basalım. Kardeşlerimizin acısını bir nebze de, de olsa hafifletmek için elimizden gelen bütün gayreti gösterelim. O bir yanında liderimize gelen depremzede kardeşlerimize de ulaşıp destek olalım. İhtiyaç fazlası evlerimizi ve bütün imkanlarımızı her şey olarak onların istifadesine sunalım bu zor dönemde fahiş fiyatlarla depremzede kardeşlerimizi, aziz milletimizi istismar edenleri uyanalım. Unutmayalım ki dün dayanışma ve yardımlaşma yoktur. Vakit iyilik ve fedakarlık vaktidir. Zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifinde aklımıza ve gönlümüze muhşetme zamanıdır. Bir kul kardeşine yardım ettiği sürece Allah da o yardım eder. Hutbeyi bitirirken ahirete iddial eden on bir kardeşimize Cenab-ı Hak'tan rahmet yaratılarımızı en kardeşimize en hizmetimize Etanet diliyorum. Hepimizleri her türlü felaketten muhafaza eylesin. Bir yaş gecelerimiz mübarek olsun. Bana aleyhissalatü vesselam. Etteni bu minel ve belen. Esselamu aleyhi ve sellem. Allah'a aleyhi ve sellem. Etteni bu minel ve sellem. Etteni bu minel lembike ve